Yeşil mercimekle ilgili bildiğiniz gibi gümrük vergisi sıfırlandı. Bu konudaki düşüncelerimi paylaşacağım. Ticaret Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada söz konusu uygulama yerli üretimin korunması da göz önünde bulundurularak çiftçilerimizin üretim motivasyonuna zarar vermeyecek şekilde ülkemizde hasat dönemi dikkate alınarak belirlenmiştir ifadesiyle de kamuoyuna duyuruldu. Türkiye biliyorsunuz mercimeğin ana vatanı ve Türkiye'de üretilen mercimek dünyanın en kaliteli mercimeklerinden. Buna rağmen uygulanan yanlış politikalarla mercimek ülkemizde üretimi sorunlu hale getirildi. Kırmızı mercimek üretimi 1990 yılında 630 bin ton idi. 2013 yılında 395 bin tona kadar düştü. 2023 yılında 424 bin ton kırmızı mercimek üretildi. Kırmızı mercimek üretildiği kadar da geçtiğimiz yıl ithal edildi. Yine yeşil mercimek 1990 yılında 216 bin ton, 2013 yılında 22 bin ton, 2022 yılında 45 bin ton, 2023 yılında da 50 bin ton ülkemizde yetiştirildi. İthalat ise kırmızı mercimekte geçtiğimiz yıl üretilen kadar oldu. Düşündürücü ve acı olan şu, mercimeğin tohumunu Türkiye'den Kanada almıştı. Bugün Kanada dünyaya mercimek satar hale geldi. Yetmedi, Rusya tüm gıda ürünlerinde neredeyse Türkiye'ye üretim merkezine dönüştü. Son dönemde Rus mercimeği de ülkemize getirilmeye başlandı. Mercimek genelde Ekim, Kasım, Aralık ayında ekimi gerçekleşir ama yazlık mercimeğin ekim dönemi şu sırada devam ediyor. Mart ayında da bu süreç sona erecek. Yaklaşık bir 100 gün sonra hasat dönemi gelecek. Sayın Bakan yaptığı açıklamada hasat döneminde mercimekle ilgili gümrük vergilerin kalkacağını söylüyor. Ya iş tarımı bilmiyorlar ya da tarımda yaşananları izlemiyorlar. Çünkü üretici mercimeğin gümrük vergisi sıfırlandıktan sonra o tarlaya bu tohumu ekmek için hangi keyifle gidecek? 2 yıldır mercimek çiftçiden 16 lirayla 19 lira arasında kilosu alınıyor. Sonra bir bakıyorsunuz raftaki mercimeğin fiyatı birdenbire artış gösteriyor. Şu anda 45 lirayla 100 lira arasında mercimek fiyatı değişiyor. Ürünün içeriğine, kalitesine, ithal yerli olduğuna göre. Yerli mercimeğin organik düzeyde üretilmesi nedeniyle kalite ve içeriği daha iyi. Aroması daha yüksek. Bizim mercimeğimizin bir kısmını da yurt dışına ihraç ediyoruz. Yani Türkiye'de üretilen Ülkemiz insanının tüketeceği kaliteli mercimeği yurt dışına bir kısmını ihraç ediyoruz. Dışarıdan içeriği tam anlamıyla bilmediğimiz mercimek ithal ediyoruz. Ve o ithal ettiğimiz mercimekle yapacağınız çorbayla ülkemizde üretilen mercimekle yapılan çorba arasındaki farkı tencereye yan yana koyup kaynattığınızda göreceğiniz kadar net. Yeşil mercimek Orta Anadolu'da yetişiyor. Kırmızı mercimek daha çok Güneydoğu Anadolu'da yetişiyor. Mercimek güneşi de seven bir ürün. Ama mercimeğin Türkiye'de üretim alanlarının daralmasının en büyük nedeni mercimekle ilgili uygulanan yanlış politikalar. Neredeyse ürettiğimiz kadar dışarıdan mercimek ithal eder duruma gelmemizi önlemenin yolu mercimek ekim alanlarını geliştirip buradaki çiftçideyken ürünün maliyetine göre değerlendirip destek verilmesi. Şimdi çiftçiden ürün çıktığı zaman piyasada fiyat artıyor, çiftçideyken düşük tutuluyor. Sonra ithalat ürün geliyor. İthalat gelen ürünün bir kısmı da sonra komşu ülkelere ihraç ediliyor. Yani sanayiciyi koruyan ve ithalatçıyı destekleyen, bu anlamda ithalatçıya kapı aralayan bir politika sürdürülüyor. İhracat rakamlarının çok olması Türkiye'de bu bağlamda gıdada sağlanan faydayı göstermiyor. Türkiye'deki yerli üretici giderek tükeniyor. Bunun da yansıması ileride daha çok ithalat, daha çok yurt dışına döviz demek. Değerli arkadaşlar, ülkemizdeki çiftçi sayısıyla ilgili Sayın Bakan'a soru önergesi verdim. Bakanın verdiği yanıt 6.7.2023'te bakanlığa verdiğim yanıta göre ülkemizde 2022 yılında çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçi sayısı 2.177.880 kişi. 167.547 çiftçi sözleşmeli bitkisel üretim yapıyor. Ülkemizde 21 adet organik pazar mevcut. 2022 yılında organik tarım yapan çiftçi sayısı ise 48.244. Yani çiftçi sayımız bakanın verdiği resmi yanıta göre düşüyor. Ziraat odalarına kayıtlı 5 milyon civarında üye var. Ama bunların çiftçi kayıt sisteminden kaydını yaptırarak desteklemelerden faydalananı 2 milyon 177 bine kadar düşmüş bulunuyor. Çiftçi bir yıl ürettiği üründen para kazanamadı mı ürün desenini değiştiriyor ve farklı ürün arayışlarına giriyor. Bu süreçte de para kazanamayan ekimden uzaklaşıyor. Mercimek çiftçisi 2 yıldır aynı fiyatta ürününü piyasaya, borsaya verdiği için de üretimden daha çok uzaklaştı. Bu yıl bu konuda sıkıntı da artabilir. TÜİK verileri Mayıs ayında tahmini olarak açıklanacak. Ama o tahmini açıklanan rakamlar yıl sonu Aralık'ta baktığımızda birbiriyle örtüşmüyor.
Aynı zamanda girdi maliyetlerindeki artış da devam ediyor. Bu bağlamda Tarım Kredi Kooperatifi gübre fiyatlarını piyasa fiyatlarının da neredeyse üzerine çekti. Hangi gübreye çiftçinin ihtiyacı varsa o gübrenin fiyatı artırılıyor. Böylece TÜİK'te de hesaplanırken diğer gübreye ihtiyaç olmadığı için ortalama fiyat düşük gösteriliyor. Oysa üre gübreye ihtiyaç varken üre fiyatı yükseliyor. DAP gübreye ihtiyaç varken DAP yükseliyor. Yani taban gübre zamanı taban gübre fiyatlarında artış oluyor. Üst gübre ihtiyacında üst gübre artışı gerçekleşiyor. Böylece gübre fiyatlarındaki artışın bir kısmı TÜİK eliyle doğal olarak düşük gösteriliyor. Oysa çiftçinin ihtiyacı olan gübre önemli. O gübrenin fiyatı son günlerde yine artmaya başladı. Üst gübre atılacak. Üst gübrede genelde üre gübre kullanılıyor ve üre gübredeki fiyat artışları da devam ediyor. Bu konuda bakana da bir soru önergesi yine verdim. Tarım Kredi Kooperatifleri ile Gübretaş arasında imzalanan bayilik sözleşmesi kapsamında fiyatların neden sürekli arttığını sorguladım. DAP gübrenin Şubat ayında 9.450 lirayken Ağustos ayında 19.250 liraya çıkmasının nedenlerinin bakan tarafından yanıtlanmasını talep ettim. Bakan diyor ki bu konuda tabii doğrudan bir yanıt verme yerine sağlanan destekleri anlatıyor. Gübredeki fiyat artışını soruyoruz. Bakan bize desteği anlatıyor. Kimyevi gübre kullanımının etkinliğinin artırılması ve ülkemiz kaynakları kullanılarak yerli imkanlarla üretilen organik ve organomineral gübrelerin kullanımını teşvik ederek hem çevre kirliliğinin azaltılması hem de topraklarımızın sağlığı koruyarak sürdürülebilir tarımın devamını sağlamak için gübre desteği veriyoruz diyor. Bakan verdiği yanıtın içinde diyor ki yani şu ana kadar kullanılan gübreler çevre kirliliğine neden oluyor. Onun için organik gübreye yöneleceğiz diyor. Kim teşvik etti bunu? Türkiye'de gübre fabrikalarının kamu elindeyken bunların özel sektöre devri sonrası yurt dışından gübreyi ithal eder duruma Türkiye kim düşürdü? İran'dan, Mısır'dan gübre gelip onların kullanılması döviz fiyatlarındaki artış nedeniyle de gübre fiyatlarının da dövize endeksli artmasını getirmedi mi? Kamu bu anlamda bu alandan çekilmesi üreticiyi sahipsiz bırakmadı mı? Bakanın verdiği yanıtlar genelde işin özünü değil, kendi istedikleri biçimde sağladıkları destekleri içeriyor. Ayrıca TEMO'nun bu yıl ürün alabilmek için ne kadar silo, depo ve açık alan kiraladığını, ne kadar buralarda masraf gerçekleştiğini, Lisanslı deponun bulunduğu il sayısını, her bir üründe depolarda bulunan miktarları sordum. Sayıştay raporlarına yansıyan sorunları da bakana soru önergesiyle 31.8.2023 tarihinde sormuştum. Onun yanıtı da geldi. Orada da diyor ki 2023 yılı hasat döneminde 2 milyon ton Toprak Mahsulleri Ofisi deposu, 3 milyon ton lisanslı depolar, 2,5 milyon ton kiralanan depolar, 6,5 milyon ton açık yığın alanı olmak üzere toplam 14 milyon depolama kapasitesi oluşturularak kullanılmıştır diyor. Yani 2006 yılında yapılan uygulamayla Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Türkiye genelinde çok sayıda silosu, deposu yok fiyatına satıldı. Bu yıl, geçtiğimiz yıl ürün alımında TEMO tüccara göre daha iyi fiyat vermesi nedeniyle çiftçilerimiz TEMO'ya yöneldiler. TEMO bu kere yer kiralamak zorunda kaldı ve öylesi ilginç örnekler var ki Niğde'nin Höyük köyünde olduğu gibi sattığı yeri kiralamak durumunda kaldı ve kendisi depolarına 2 milyon ton ürün depolarken 2,5 milyon ton kiraladığı yere 6,5 milyon ton da açığa, yani tarla gibi yerler düzeltilerek buralarda ürün depolamak durumunda kaldı. Lisanslı depoculukla ilgili de verdiği veride 3 milyon ton da lisanslı depolarda var. Yani ürünü aldıktan sonra depolamada da 2023 yılında ciddi bir sorun yaşandı. Bunları da bakana sürekli soruyoruz. Türkiye'de tarımın yanlış politikalarının olumsuz yansıması raftaki ürüne oluyor. Bu nedenle mercimeğin gümrüğünün sıfırlanması vatandaşın daha ucuz mercimek alacağı anlamına gelmiyor. İthal mercimekle daha çok ithalatçı ve sanayiciler yerli mercimeğe benzer fiyatlarla ürün satarak vurgun vuruyorlar. Bu gidiş sona ermeli ve mutlak surette yerli üretim artırılmalı. Ürün çiftçideyken hak ettiği değeri bulmalı. 19 liraya mercimek çiftçiden alınırken farklı fiyat aralıklarıyla 100 liraya kadar çıkan mercimeğin o çiftçiye faydası olmadığı görülerek çiftçi mağdur edilmemeli. Ayrıca ekim dönemlerinden önce kesinlikle vergiler sıfırlanmamalı. Bu çiftçiyi ürünün para etmeyecek kaygısına sevk ettiği için ekimden uzaklaşıyor. Hasat dönemi tekrar gümrük vergisini artıracağız demek bu işin çözümü değil. Önemli olan ürün daha tarlaya ekildiği anda çiftçi bu ürüne harcadığı gideri, girdi maliyetini alabileceğini düşünerek üretim içinde kalması sürdürülmelidir. Aksi takdirde mercimek gibi farklı ürünlerde de bu süreçte de sorunlar devam edecektir. Bu anlayış, bu yol, bu yaklaşım, bu bakış doğru değildir. Tarımdaki sorunların başlıca nedeni liyakatlı, bu işi bilen, Planlamayı, öngörüyü, oluşacak sorunları önceden fark eden bir anlayışın ne yazık ki yönetimde uzunca süredir olmayışının rolü vardır. Tarım ve Orman Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı üzerinden gelen ithal ürünlerle Türkiye'de gıda pazarının oluşumunu seyretmektedir. Müdahale edilmelidir ve kesinlikle ithalat Türkiye'de sınırlanıp yerli üretim artırılmalıdır.